Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber piyasaları bir inceleyelim. Piyasalarda ne haberler var? Bildiğiniz gibi Bitcoin'de ve altcoin'lerde yukarı yönlü hareketler başladı. Özellikle Bitcoin'de çok ciddi yukarı yönlü hareketler gördük. Fakat bunun altcoin'lere çok çok yansımadığını gözlemledik arkadaşlar. Bunların hepsini sizlerle beraber bu videomuzda analiz edeceğiz. Ayrıca Bitcoin'de tekrardan FOMO dalgası yaratacak haberleri de inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Twitter kanalımızdan sizlere sürekli duyuruları yaptığımı söylemiştim. Pepcoin'i paylaşmıştım, Pepe Coin'i sizlerle. Pepe Coin'de de bir fiyatlama geldi arkadaşlar. Özellikle 26 Ekim tarihinde paylaştığımızı söyleyebilirim. Bu arada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız da hepinizin kutlu olsun arkadaşlar. Hemen baktığımızda Bitcoin'in destek noktasıyla dansı bugün 11. gününe girdi şeklinde bir tweetimiz vardı. Yine 26 Ekim tarihinde 11 gündür aynı noktalarda dönüyor şeklinde de söylemiştik. Bitcoin'in dominansı %59.45'ti. Şu anda baktığımızda dominansın %59.74 olduğunu gözlemliyoruz. Burada Bitcoin daha 66.800 dolar seviyesindeydi. Şu anda baktığımızda Bitcoin'in 71.000 dolardaki direnci zorladığını gözlemliyoruz. Hemen şimdi Bitcoin analizimizden videomuza devam edelim. Baktığımızda Bitcoin'de arkadaşlar 69.000 dolarda kritik bir direnç olduğunu söylemiştim. Bu 69.000 dolardaki seviye son ATH'den, bildiğiniz gibi son ATH 74.000 dolar seviyelerinde gelmişti. Ondan bir önceki ATH seviyesi de, yani tüm zamanlar zirvesi Bitcoin'de 69.000 dolar seviyesiydi. Ve Bitcoin arkadaşlar 69.000 dolar seviyesini sert bir şekilde kırdı ve burada tutunduğunu da gözlemliyoruz. Şu anda destek noktası olarak 69.000 doları kullanıyor. Direnç noktası olarak da 71.373 dolar seviyesini kullandığını görüyoruz. Bitcoin bugün baktığımızda arkadaşlar 71.587 dolara kadar tırmandı. Fakat direncin üzerinde tutunamadığını gözlemliyoruz. Belki günlük kapanışı direncin üzerinde de gerçekleştirebiliriz. Özellikle bundan sonrasında Bitcoin ile ilgili gelecek olumlu haberler çok çok önemli hale geçti. Artık yavaş yavaş yeni yatırımcıların ilgisini çekmeye de başlayacak Bitcoin'deki bu sert yükseliş. Çünkü bir hafta önce 69.000 doların altında seyreden bir Bitcoin bir hafta sonrasında 71.000 dolar seviyesinde seyreden bir Bitcoin gözlemliyor piyasa. Bundan dolayı da artık her yerde Bitcoin ve altcoin haberlerini görmeye başlayacağımız bir sezona girişimizi yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de bir düşen trendimiz vardı ve bunun üzerinde tutunduğunda ilk müjdeyi sizlere yine bizim kanalımız vermişti.
Burada baktığımızda Bitcoin burayı kıramadı. 65.350 dolar seviyelerindeydi o zaman. Şu anda 6.000 dolarlık bir yükseliş yaptı. Yani burayı değerlendiren Bitcoin yatırımcılarının da ciddi manada kar aldığını gözlemliyoruz. Aynı zamanda grafiğimizin, destek ve direncimizin, düşen trendimizin ne kadar sağlam çalıştığını da burada rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz bu grafik üzerinde baktığımızda. Hemen dominansa bakalım. Videomuzun başında ne demiştim arkadaşlar? Altcoin'ler Bitcoin'e tam anlamıyla ayak uyduramadılar. Şimdi Bitcoin iki adım atıyor, altcoin'ler yarım adım atıyorlar şeklinde söyleyebiliriz. Baktığımızda bunun sebebi de tamamen dominansla alakalı. %59.73 seviyesinde şu anda. Bildiğiniz gibi %59.43'te bir süre arkadaşlar burada oyalandı. Fakat buranın da üzerine çıktı. Aslında buranın altına inmesi altcoin'ler için bir nefes aldırıcı, altcoin'ler için bir yükseliş etmeni olacaktır. Yani dominansta burada inebileceğimiz seviyeye baktığımızda %57 seviyelerine dominansta bir iniş görebiliriz. Buradan sonrasında tekrardan bir yükseliş görebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi bir yükselen kanalımız var. Buranın üst noktası da yaklaşık sizlere bir senedir her videomuzda söylediğim gibi %65.38 benim dominansta son beklenti noktam diye söylemiştim. Çünkü altcoin adeti çoğaldı. Bunlarda da belirli bir para olmasından kaynaklı olarak otomatikmen dominans seviyesi bir önceki boğa sezonlarına göre biraz daha geriden seyredecek şeklinde görünüyor. Burada arkadaşlar bugün baktığımızda mesela dominansın üst seviyesinin %64.18 olduğunu, buradan yükselerek devam ettiğini gözlemliyoruz. Zaten bizim direncimizle kesişme noktasının da 16 Aralık olduğunu gözlemliyoruz. Buraya kadar çıkmaya da bilir. Dediğim gibi buradan bir düşüş gelirse %57 seviyelerine altcoin'de güzel fiyatlamalar görebiliriz o zaman. Zaten bugün altcoin market cap değişir baktığımızda. Hatta hemen altcoin market cap'e de bakalım. Gördüğünüz gibi 4 gündür bir yükseliş vardı ve bugün 945 milyar dolar seviyesindeyiz. Fakat benim hala kritik nokta olarak belirlediğim 1 trilyon doların üzerine altcoin market cap çıkamadı. Bunda da Bitcoin'in ve Ethereum'un çok büyük etkisi olduğunu gözlemliyoruz. Az sonra da zaten tekrardan değineceğiz. Ethereum'un dominansıyla Bitcoin'in dominansının piyasayı ne kadar baskıladığını beraber de gözlemleyeceğiz. Korku seviyesine baktığımızda bugün 72 puandayız. 75'ten 100 puan arası aşırı açgözlülük seviyesi. Artık burada arkadaşlar yavaş yavaş çok çok temkinli hareketler yapmamız gerekiyor. Çünkü insanlar, biraz yeni yatırımcılar da piyasaya girmeye başlayacaklar ve ne görürlerse almaya başlayacaklar. Şimdi destek bilmeyecekler, direnç bilmiyorlar. İster istemez yüksek fiyatlardan da tokenları alacaklarını gözlemleyeceğimiz bir sezona da giriyoruz.
Coin Market Cap'e baktığımızda Coin Market Cap'te az önce sizlere söylediğim gibi Bitcoin'in dominansı %60 seviyelerinde neredeyse. Ethereum'da %13 dominans seviyelerinde ve baktığımızda ikisinin dominansının şu anda piyasadaki %73 hatta %74 parayı bağladığını gözlemliyoruz. Yani piyasadaki %74'ü şu anda, hatta komple market cap'e de bakalım, 2 trilyon 400 milyar dolar. Bu paranın %75'i şu anda Bitcoin ve Ethereum'da birikti. Bundan dolayı da diğer altcoin'ler daha nasiplerini tam anlamıyla alamadılar. Hatta bugün de sizlere bir tweet paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. 2.4 trilyon piyasa değerini ne kadarı ilk 10 coin'de duruyor. Bunu da bugün sizlerle beraber bir tweet olarak inceleyelim Twitter kanalımızdan. Expert_para şeklinde Twitter kanalımızı da takip edebilirsiniz. Coin 360'a baktığımızda komple piyasanın arkadaşlar yeşil olduğunu, Dogecoin'in %13'lük bir ekstra artış gösterdiğini gözlemliyoruz. Bunun sebebini de az sonra sizlerle beraber yine inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda Ginoa Token'a yer vermiştik arkadaşlar, hatırladığınız gibi. Ginoa Token'ın listeleneceği borsayı öğrendik. Ginoa Token'la ilgili bildiğiniz gibi bir listeleme haberi vardı ve adım adım listelemeye şeklinde de bir tweet paylaşmışlardı. Ginoa Token arkadaşlar bugün 1.38 dolar seviyesinde seyrediyor. Bu piyasadaki son altcoin'lerdeki düzeltmede arkadaşlar özellikle dominans artışından dolayı Ginoa Token'da da bir miktar fiyat düzeltmesi gözlemliyoruz. Listeleneceği borsada arkadaşlar MXC borsasında listeleneceğini öğrendim ve MXC borsası da bildiğiniz gibi kaliteli borsalardan bir tanesi, yeterli hacim sağlayabilecek borsalardan bir tanesi. Bitget borsasındaki şu anda 24 saatlik hacim 218 bin dolar. MXC'nin gelmesi de buraya ekstra bir güç katacağını düşünüyorum Ginoa Token'da. Bundan dolayı takibimizde olacak. Yatırım tavsiyesi içermemektedir bu arkadaşlar. Her zaman kendi risklerinizi kendiniz almanız ve altcoin'lerden oluşan bir sepet hazırlarsanız, mesela bir coin düşerse bir coin çıkarsa birbirini dengeleyecektir her zaman. Bundan dolayı temkinli hareket etmek gerekiyor. Şimdi birçok tweette de gözlemliyorum. Bazı arkadaşlarımız bütün parasını tek bir coin'e yatırıyor. Bu çok çok riskli bir şey arkadaşlar. Yani bütün paranızı tek bir coin'e yatıracağınıza 5-6 coin'e yatırırsanız bu 5-6 coin'den 2-3 tanesi olumlu yönde hareket ettiğinde diğerlerinin zararlarını amorti edecektir. Bundan dolayı da sepet çok çok önemli. Zaten kanalımızda da altcoin sepetleri sizlerle daha önce paylaşımlarını gerçekleştirmiştik. Arkadaşlar Dogecoin bildiğiniz gibi dün çok sert bir yükselişe imza attı. Dogecoin fiyatı Elon Musk'ın Donald Trump'ı destekleyen yakın tarihli bir etkinlik sırasında Doge'den bahsetmesiyle bugün yükseldi. Aslında arkadaşlar Elon Musk Doge'nin baş harflerinden oluşan bir kurum açıkladı. Yani Doge ile aslında hem alakalı hem de alakasız şeklinde söyleyebiliriz. Yani Doge'yi ima etti. Fakat Dogecoin'de de çok sert bir yükselişe imza attı. Bildiğiniz gibi Elon Musk'ın bu hareketleri Dogecoin'in fiyatında pumpa sebep olabiliyor ve dün de %15 oranında bir artış gerçekleştirdi. Fakat dediğim gibi Dogecoin'de de temkinli olmak gerekiyor. Çıkabilecek bir olumsuz haberinde yine Dogecoin'i nasıl yükselttiyse o şekilde düşürebileceğinin riskini de her zaman almanız gerekiyor. Bir diğer önemli haber arkadaşlar bugün sizler için Microsoft Bitcoin almaya karar verirse ne olacak? Gerçekten bu Bitcoin için çok çok önemli haberlerden yine bir tanesi. Bitcoin almaya karar verirse Microsoft arkadaşlar birinci bizim roketleyici etmenimiz olacak. İkinci roketleyici etmenimiz de Trump'ın seçilmesi olacak. Bildiğiniz gibi seçimlere çok çok az bir süre kaldı artık. Trump kripto paralara tam destek verdiğini açıkladı. Trump'ın seçilmesi piyasada sert yönlü bir yükselişi de tetikleyecektir. Özellikle Microsoft gibi dünya devi bir şirketinde Bitcoin almaya karar verdim derse çok ciddi manada o da yine piyasayı yükseltecek gelişmelerden bir tanesi olur. Fakat yönetim kurulu kararı bekleniyor Microsoft'un hala. Bitcoin ETF'leri bu hafta 1 milyon barajına ulaşabilir. Bildiğiniz gibi Bitcoin'in ETF'leri onaylanmıştı. Kurumsallardan Bitcoin'e akınlar geliyor. Arzı da kısıtlı olduğu için Bitcoin'de sert yükselişler görme ihtimalimiz her an bulunuyor. Aslında Ethereum ETF'leri de onaylanmıştı. Fakat Ethereum'a baktığımızda hala daha o beklediğimiz sert yükselişi yapmadı. Yani Bitcoin'in şu fiyatına kıyasladığımız zaman Ethereum'un şu anda en az 3500'den 4000 dolar seviyelerinde olması gerekiyor. Fakat dominans tamamen Ethereum'u baskılıyor. Özellikle dominans düşmeden altcoin'lere can suyu gelmeyecek şeklinde görünüyor. Aslında burada güzel bir strateji izlenebilir. Yani dominansta yükselen kanalımızı sizlere söylemiştim. Bu yükselen kanalda mesela dominans %57.20'ye bir düşüş yaparsa altcoin'leri yükseleceğinden dolayı burayı arkadaşlar değerlendirebiliriz. Daha sonrasında dominans buradan sekip tekrar yükselişe geçerse altcoin'lerde düşüşlerin geleceğini tahmin etmemiz gerekiyor. Yani Bitcoin'in yine piyasayı baskılamaya başlayacağını bilmemiz gerekiyor. Bu da ister istemez altcoin'lerde fiyat düşüşlerini getirebilir. Yani bu şekilde stratejili ilerlerseniz arkadaşlar o zaman para kazanmak boğa sezonunda çok çok güzel oluyor. Çok çok kazançlı oluyor. Fakat stratejisiz, yani rüzgarda esen bir yaprak gibi ilerlerseniz, yani ne strateji ne disiplin ne psikolojiniz olursa bu piyasayla ilgili, o zaman kazandığınız paraları da zaten geri kaybediyorsunuz. Yani boğa sezonu da bitmiş oluyor. Sert bir düzeltme, sert bir ayı sezonuna girmiş oluyoruz.
Ondan sonrasında da hiç kar alamadan tekrardan karları eritmiş oluyoruz. Bundan dolayı azami şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi Bitcoin'de ve kripto paralarda güzel yükselişler görmemiz ümidiyle. Şu anda aslında güzel yükselişler başladı özellikle Bitcoin'de. Fakat bunun altcoin'lere yansımasını da heyecanla bekliyoruz. Güzel bir sezon diliyorum herkese inşallah. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımıza emek karşılığında beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.